Biraz daha genişlet, biraz daha.
Mecbur yapacağım.
Heh. Biraz da da.
Ben tavsiye de vereceğim onu.
Evet.
Burada su birikiyor ya. Suyunu alsın.
Aynen. Hı hı. Yani çok e, suyu göllenecek yer olmasın da.
Hı?
Çünkü daha sonra kaymak tabakası yapıyor.
He he.
O fidana zarar verebiliyor yani. Kuruyor.
Tamam, siz nasıl öyle yapalım.
Hı hı. Ya köklerini biraz daha var. Bu dört yıllık bitki şey şimdi.
He he, ben bir fazla şey zarar görmesin diye.
Çam olduğu için. Hı hı. Aynen.
Hafif de kaşındım zaten.
Ha, normal tek bir yıl olan bitkiler için, fidanlar için çok yaklaşılmaz, doğru. Heh. Tamamdır. Aha.
Bunlar bir toplu olsun, toplu olsun.